Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen oyuncumuz Hande Erçel ve Barış Arduç'un başrolünü paylaştığı Aşkı Hatırla dizisinin setinden özel kamera arkası görüntüler getirdim. Dizi e, dijital platformda yayınlansa da çok ses getirdi ve herkes tarafından çok beğenildi. Özellikle kamera arkası görüntüleri de yoğun ilgi görüyor. İşte sizler için Aşkı Hatırla'nın setinden olan özel görüntüler, yepyeni paylaşımlar videomuzda bulunmaktadır. Artık dizinin beşinci bölümü de yayınlandı. Herkes dizini büyük bir zevkle izliyor. Yurt dışından da yoğun ilgi alan dizi e, çiftimizi yeni projelere sürüklüyor. İşte sizler için Aşkı Hatırla'nın setinden özel kareler.